Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, A K P'ye yakınlığıyla bilinen bir isim. Bugünkü köşesinde de dikkat çeken bir yazı yazmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Deva Partisi ve Gelecek Partisi ile ilgili görüşleri hakkında. Biliyorsunuz son günlerde Gelecek Partisi ve Deva Partisi gündemden düşmüyor. Çünkü Kılıçdaroğlu baskın bir seçimde bu iki siyasi partinin seçimlere katılması için milletvekili desteği vereceğiz dedi. Bu kumpası bozacağız açıklamasında bulundu. Bunun ardından başta M H P olmak üzere A K P yetkilileri gerek Ali Babacan'ı gerek Ahmet Davutoğlu'nu hedef almaya başladılar. Çünkü bu iki partinin seçimlere katılması demek kendi oylarında bir düşüş olacağı anlamını taşıyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle düşünmüyor sanırım. Çünkü Abdülkadir Selvi'nin yazısına bakarsak yazıda şu ifadeler kullanılmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuyla ilgili görüşleri belli olmuş. Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi'nin köşesinde yer alan yazıda Erdoğan'ın A K P'den ayrılarak yeni parti kuran Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ı isim vermeden Deva ve Gelecek Partileri için ölü doğdular, onlarla meşgul olmayın, onları yokluğa mahkum edin şeklinde bir ifade kullanarak zaten C H P'ye yakın olmak onlar açısından en büyük ayıptır yorumunu yaptığı belirtiliyor. Abdülkadir Selvi ayrıca yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın milletvekili transfer yasakları ile ilgili düşüncelerini de köşesine taşımış. Erdoğan'ın bu yasayla ilgili asla bu transferlerle ilgili değil, yasayla ilgiliyiz. Siyasi partiler ve seçim yasası üzerinde çalışma yapalım, sonra bu çalışmayı değerlendiririz dediğini iddia etmiş. Abdülkadir Selvi'nin yazısı bu şekilde. Deva Partisi ve Gelecek Partisi için ölü doğdular yorumunu yapıyor. Daha önce de Sayın Cumhurbaşkanı bu iki parti için boş çuval gibi devrilecekler açıklamasında bulunmuştu. Ama şöyle bir şey var, bu kadar küçümsememek gerekiyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı kendisi de gayet iyi biliyor ki bugün kendisini destekleyen bazı yandaş gazeteler var. O zaman muhaliflerdi. O gazetelerde Sayın Erdoğan için şu başlıkları atıyorlardı. Artık muhtar bile olamaz. Evet, Erdoğan'ı bu şekilde küçümsemeye çalışıyorlardı. Muhtar bile olamaz diyorlardı. Cumhurbaşkanı oldu. üç yüz altmış yedi krizini çıkardılar. A K P girdiği seçimde tek başına iktidar oldu güçlü bir şekilde. Asgari vesayet ortadan kalksın diyordu A K P. Yaşar Büyükanıt altın tepside iktidarı sunmak için yirmi yedi Nisan muhtırasını yayınladı. Yaşar Büyükanıt'ın bu yirmi yedi Nisan muhtırası A K P'nin daha da güçlenmesini sağladı. Savcı Abdurrahman Yalçınkaya A K P'ye kapatma davası açtı. A K P girdiği erken seçimde tek başına iktidar oldu.
Kanun yoluyla A K P'yi her engellemek istediklerinde A K P'nin güçlü bir şekilde iktidara gelmesini sağladılar. Şimdi A K P aynı hataları kendisi yapmaya başladı. otuz bir Mart yerel seçimlerinde kanun yoluyla Ekrem İmamoğlu'nu engellemeye çalıştılar. sekiz yüz altı bin fark yediler. Kanun yoluyla Ali Babacan'ı ve Ahmet Davutoğlu'nu da engellemeye çalışırlarsa bu sefer iktidarı dahi kaybedebilirler. Çünkü İstanbul'daki sekiz yüz altı bin fark Türkiye genelinde sekiz milyona çıkabilir. O yüzden Babacan için, Davutoğlu için bedelini ağır ödeyecekler. Boş çuval gibi devrilecekler. Onlar ölü doğdular. Onları yokluğa mahkum edin. Onları kale bile almayın demek, küçük görmek demek, daha da efsaneleşmelerini sağlamak demek olacaktır. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı bunu kendisi daha iyi biliyor. Kendisine çıkarılan her engel, kendisine atılan her manşet kendisini daha da güçlendirdi. Şimdi ise kendi medyası var ya destekleyen, acayip derecede destekliyor o medya. İşte o medya kendisine en büyük zararı veren medya olarak karşımıza çıkıyor. otuz bir Mart yerel seçimlerini A K P kaybettiyse kimin yüzünden kaybetti? İşte o medya temsilcileri yüzünden kaybetti. O yüzden Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu arkasına yaslansın, izlesin, beklesin. Bu medya kendilerini hedef aldığı müddetçe, A K P yetkilileri, M H P yetkilileri kendilerini hedef aldığı müddetçe oyları zamanla artışa geçecek.